Çatıdaki kümeslerimin haricinde yeni seramı da tanıtmak istiyorum. Bu da benim <laughs> yaptığım, ilkel yöntemlerle yaptığım seram. Deneme için yaptım bunu, bakalım olacak mı diye. Ama mükemmel bir seram oldu. Yani saksıda domates yetiştirmek bu şekilde çok güzel oluyor. Burada nelerimiz var? Domatesimiz var, salatalığımız var, biberimiz var, fasulyemiz var, rokamız var, teremiz var, nanemiz var. Arkada bir yerde bir tane baklavamız var. Var da var yani, her şeyimiz var burada. Yani patlıcanımız falan yok, ona da gerek yok zaten. Şimdi bu deneme olduğu için bu sene bunlar güzel verim ol, verim verirse seneye inşallah daha güzel, yani şu alanı kaplayacak bir sera yapmayı düşünüyorum. Yani çatıda bahçesi olmayıp çatısı olan insanlar için güzel bir örnek olur herhalde. Yapma işi nereden aklıma geldi derseniz, evimizin önünde şöyle üç dört metrekarelik bir boşluk var. Senelerdir oraya dikiyoruz böyle sebzeleri. Ama hiçbir şey yetiştiremiyoruz. Ne domates oluyor, ne doğru düzgün biber oluyor. Çünkü güneş görmüyor. Çatı dedim en azından güneş görüyor ama sıcakta betondan dolayı yakmasın diye böyle bir şey düşündüm. Ama güzel oldu diye düşünüyorum. Yani şu naylon her şeyi sağlıyor bize. Çünkü rüzgarı kesiyor. Sıcağın kavruk kavurmasını, kavruk nereden çıktı? Kavurmasını da engelliyor. Altına bir palet koydum bunların. Direkt betona temas etmesin diye. Etrafında böyle tahtalarla yükselttim. Naylonu da gerdim. Şu arka taraftan hava alsın diye kümes teliyle kapattım. Bu ön tarafa da şöyle bir kapak yaptım.